Aklı sonuna kadar kullandıktan sonra deli olmak gerekir. Deli. Yani aşık olmak gerekir. Aşk delisi, aşktan deli, çıldırmış deli. Engel tanımayan. Hangi sorun sıkıntı gelirse gelsin, ben geçerim, ben aşarım. Engel tanımam. Şeytan hangi taraftan gelirse gelsin, hangi yönden gelirse gelsin, taviz vermeden seni tanımıyorum. Ben Rabbime gidiyorum. Evet, Hazreti İbrahim öyle söylemişti. Ben Rabbime gidiyorum. Müşrik kavim, kavimden ayrılırken öyle söyledi. Kulun öyle söylemesi lazım. Ben Rabbime gidiyorum. Seni tanımıyorum. Gerektiğinde hiçbir şeyi, hiç kimseyi tanımıyorum. Allah yolunda Allah'a giderken kimse ona mani olamaz, durduramaz, etkileyemez. İnşallah hep beraber öyle yapacağız. Gerektiğinde aklımızı sonuna kadar kullanırız. Gerektiğinde akla bir kenarda dur, aşkla yürürüz. Ref ref. Resulullah Efendimiz evet, miraca çıkarken Sidretül Münteha'dan sonra refrefle gitmişti, aşk ile.